Video birden kesildi arkadaşlar. <laughs> İlk video. İkinci videoda bunu tamamlayayım. Burada iki tane havalandırmamız var yukarıda. Burada. Bunların hep ikisi de hem dışa hem içeriye hava verebilen pervaneleri var. Gayet güzel içeriği havalandırıyor. Yukarıya açtığımız zaman da ışık veriyor. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntısız ürünler. Evet arkadaşlar, ben tek başıma bu videoyu çekiyorum. Her şeyi tek başıma yapıyorum. Şimdi ilk videoyu izleyenler birden neden bu video bitti diyecekler. Çok fazla edit yapamıyorum. Bilmiyorum. Kendim amatör olarak bu videoları çekiyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ilk videodan bittikten sonra bir ikinci videoda ardı ardına hemen koyacağım. İnşallah herkese ulaşır bu. En azından. Konuşmuştuk, söylemiştik. Fiyatını 2 milyon 100 bin lira. Pazarlık payımız da mevcuttur. Gelenlere de en ince detayına, ayrıntısına kadar aracımızı anlatmaya çalışırız. Aracımızın motokaravan ruhsatı çıkmıştır. Hiçbir sıkıntımız yok. Araç satışa devre hemen hazırdır. Evet. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.